Baba!
Geliyorum.
Baba!
Tamam, geliyorum.
Baba!
Tamam, tamam. Bonjour.
Aa, merhaba, heykel almak ister misiniz?
Ah evet, heykel almayı kesinlikle çok isterim. Ben, durun bir dakika. Bu gördüklerim sihirli heykeller öyle değil mi?
Aa, hayır, bunlar sihirli değil. Bunlar bildiğiniz normal heykeller.
Ah iyi, çünkü onu daha önce denemiştim ben. Hop, oyunu durdur. Bip.
Farecik kazıyor, farecik kazıyor. Kakadu, kakadu. Ta, koktu.
Ah, istersen dışarıda bekleyebilirsin evlat. Bip, oynat. Tamam, ben bunu alayım lütfen.
Bunun fiyatı dört yüz dolar olsun.
Teşekkür ederim.
İyi günlerde kullanın. <laughs>
Şimdi bu heykeli nereye koysam acaba? Ah evet, burası iyi. Ah, para üstünü unuttum. Ben para üstünü unuttum galiba.
Merhaba. Aa, evet beyefendi, buyurun.
Teşekkür ederim dükkan sahibi. Ben heykelimin yanına gidiyorum. Kesin hala bıraktığım yerdedir. Ne? Koltuğun üstünde ne işi var bunun? Onu şuraya bıraktığıma eminim ben. Ah şey, yerine geri koysam iyi olur.
Her şey yolunda mı?
Sanırım yolunda. Heykeli buraya koyduğuma adım gibi eminim ama onu şurada buldum.
Şey, aklınızı kaçırmış olabilirsiniz belki.
Ah evet, olabilir. Ha? Neler oluyor burada? Benim heykelim nerede? Hey, buraya nasıl geldin sen? Kesinlikle burada tuhaf bir şeyler oluyor. Ne? Ah, bu bir sihirli heykel işte. Evet biliyordum. Bana sihirli heykel satmışsın. Buraya gel. Hırr, hırr. Neredesiniz bakayım küçük yumurcaklar? Ah, kapıda biri var. Merhaba. Ah, ne? Çok garip. Biri kapıyı çaldı zannettim. Ah şey, en iyisi içeri geri dönüp diğer işlerimi yapmaya başlayayım. Merhaba. Ha? Ne? Üst üste ikinci oldu ve burada kimse yok.
<laughs>
Kesinlikle çok tuhaf şeyler oluyor.
Ben yapmak istiyorum. Tamam, sana yardım edeyim. Oluyor. Ah, ah.
Merhaba. Evet.